Diyecek yok.
Hoş gelmişsin bacım.
Koca aşirete on yıl içinde önce iki torun verebildik. Acısını çıkarayım. Koca...
Aa.
Maşallah Ece kızımız da pek güzelmiş. Allah nazardan korusun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Eksik olmayın. Ne zahmet ettiniz. Sağ olun.
Bizde adettendir.
Sağ olun.
Sinem'e de hanım ağalık ne yakışıyor be ha?
Çaktırmıyor ama hoşuna gidiyor.
Yüzümüze bakan yok. Varsa yoksa Ece.
Olur mu öyle şey benim fındığım? Konuşmadık mı bunları? Aşk olsun.
Ben anladım anlayacağımı.
Ne anladın? Hı.
Ne oldu ajan? Kıskandın mı?
Ne kıskanması be?
E de haydi. Buyurun.
Şimdi dostlarım, bu sofra Ece kızımın hoş geldin sofrasıdır. İnşallah hem ailemize hem koca karılara bereket getirir. Hadi buyurun.
Buyurun, buyurun. Geçin şöyle. Yavrum, ah kuzum.
Ağa geldi. Hadi oğlum, hadi hadi hadi.
Sağ olun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sen kimsin?
Otelin müdürüyüm.
Ha,
Hoş geldiniz.
Şeref verdiniz ağam.
Aman efendim, o şeref <laughs> bize ait. Ne kadar güzelmiş siz. <laughs> Al bakayım şunu.
Ağam, otelimizin en güzel odasını size ayırttım.
He.
Personele de ihtar çektim. Siz burada olduğunuz sürece birinci vazifemiz sizi memnun etmek olacak.
<laughs> Sağ olun da yani nasıl memnun edeceksiniz?
Sizin şerefinize sıra gecesi ayarladık ağam.
Benim şerefime <laughs> sıra gecesi ayarladınız. <laughs> Vay be.
Ağam mezeden de aldın mı? Osman abi, ağamın bardağını doldur.
Sağ olasın Erdem. Zahmet etmeyesen.
Ne zahmet ağam, zahmet emrin olur.
Sağ olasın.
Başımla gözüm üstüne.
Hadi sağlığınıza.
Senin şerefine ağam. Başka neye içilir?
Sağ olasın, sağ olasın.
Oy gelin gelin gelin, öldürdün beni gelin. Oy gelin gelin belin, yandırdın
Kardeş, e, biz böyle yiyik içik yani <laughs> bunu kime diyecek? Daha parayı almadık, bir şey almadık.
Ya ağam, ağa dedim böyle konuşur mu? Boş ver, ye iç keyfine bak sen ya.
He, öyle değilsen.
Tabii.
Ay ne bileyim işte gittik otelde kral dairesi aldık koskocaman falan. Onun parasını kim ödeyecek? Böyle büyük büyük masraflar edik.
Aman ağam, aramızda para pulun lafı olmaz.
Sağ olasın.
Başka bir emrin varsa söyle.
Başka bir emrim değil yani estağfurullah da. E, İstanbul'a falan eliniz kolunuz uzanır.
Uzanır alimallah.
Ey güzel. Şimdi benim çok değer verdiğim birisi vardır. Ona ben bir şey göndermek istiyorum. E, o, onun için beni bir can kulağıyla bir dinle bak şimdi.
Allah Allah, gecenin bu saatinde. Allah Allah. Ne ya? Maho.
Alo, Yeşim Hanımcığım.
Ne yaptın sen?
Gülleri beğendiniz mi? Gerçi sizin güzelliğinizin yanında <laughs> benim güllerim sönük kalmıştır.
Maho sen manyak mısın? Gecenin bu saatinde bu güllerin evimde ne işi var ya?
Ben Urfa'dayım. Benim akrabalardan biri geberip gitmiş. <laughs> Kibinden miras bırakmış, ayıptır söylemesi. Ben de otelde kral dairesinde öyle yatağa uzanmıştım biraz da rahat biçimde. <laughs> Dedim ki bir aklıma geldi, bir arayayım sizi dedim.
Ne mirası ya? Sen neden bahsediyorsun gece gece ya? Çıldıracağım ya. Kapat şu telefonu hadi.
Yeşim Hanım, Yeşim Hanım.
Öf ya, uğraşamayacağım seninle gecenin bu saatinde. Kapat hadi. Gerizekalı.
Alışacaksınız Yeşim Hanım. Alışacaksınız. Hepiniz alışacaksınız. O ne la? Kim ulan bu saatte bu münasebetsiz? Geldim, geldim. Allah'ım yarabbim. Geldim la geldim. Ne oldu, neye yetişemedin anlamadım.
Maho.
Yakup.
Çocukluk arkadaşı Yakup ya. Şükür tanıdı.
Senin ne işin var la burada? Sen kaç zamandır gördüğün yoktu.
Ya duydum ağa olmuşsan, otelde kalıyormuşsan. Koşa koşa geldim.
Sen nereden duydun la benim ağa olduğumu?
Ya sen onu boş ver, al bunu.
Ne ola? Köyden isot mu getirdi yoksa?
Ee, aç bak.
Ulan bu ne lan? Ulan bu ne?
Ya şimdi sen ağa oldun.
He.
Miras miras işleri uzar. E cebinde para olması lazım.
Ya Yakup delirdi mi sen? Kaç senedir yüzüme bakmadın. Şimdi mi değerlendik biz?
Ya tamamen benim eşekliğim. Benim eşekliğim, benim hayvanlığım Maho. Ama sen al bunu. Biz sonra sana hesaplaşırız. Hem daha çok iş yapacak senden, çok. İhale falan kovalayacak.
Yok ben istemiyorum. Al bunları.
Ya olur olur.
İstem. Yakup al şunu.
Ya al.
İstemiyorum, al şunu.
Olur.
Ya Yakup vallahi olmaz.
Ya olur olur. Hadi Allah rahatlık versin. Başka bir emri var mı Maho?
Ya yok Yakup ne emri ya Allah'ın. Ya bunu...
Allah rahatlık versin Maho. Maho ağam.
Vay anasına ya. Demek ağalık böyle bir şeymiş ya. Sen istemesen de parasına havadan böyle gel. Kaç para gelmiş mi acaba? <laughs>
Maşallah, maşallah. İnsanın baktıkça resim yapası geliyor.
Sadece resim yapası mı geliyor? Oo, <laughs> Adnancığım, bu modeli nereden buldun azizim?
Vallahi inanmayacaksınız ama Nur buldu, Nur.
Yapma ya. Ne şanslı adamsın vallahi.
Evet Nina, sıkılmadık değil mi?
Yok, ben hiç sıkılmadım.
Güzel. Evet, şimdi biraz da poza bakalım ama bu bacak burada olmaz. Ben neyi çizeceğim sonra, değil mi? Şöyle bir bileklerde estetik bir dokunuş. Ah, hayır efendim, o kol orada olmaz. Bu buraya. Hop. Bu buraya. Çok güzel. Şimdi omuzlar öne. Şunu da biraz hafif indiriyoruz ki biz de çatalı oradan. Değil mi? Yavaşça.
Adnan, ne oluyor burada? Hayırdır?
Ee,
Ne yapıyorsunuz siz böyle?
ee, ne yapıyoruz? Sanat yapıyoruz Nur. Ee, sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne işi var bu kızın burada? Bana bak, sen de topla şu bacaklarını, paralamayayım seni. Lütfen açıklar mısın? Ha? Pastaneye gitmişim. Acıkmışsındır diye senle senin bu berduş arkadaşlarına pizzayla poğaça almışım. Gördüğüm şu hale bakar mısın?
Ne varmış halimizde canım? Görmüyor musun Nur? Yalnız değilim ki. Arkadaşlarımla hep birlikte sanat yapıyoruz.
Görüyorum. Hem de dört gözümle görüyorum. Harika bir ekip çalışması canım. Aa, babacığım, sizin ne işiniz var bu berduşların arasında ha?
Ne demek ne işim var? Halay çekiyorum. Nur yavrucuğum, görmüyor musun? Resim yapıyorum işte.
<laughs> Aman babacığım, siz ne zaman resme başladınız acaba?
Tabii bir yerden başlamak lazım bu işe. Ah, ee, deminki poz pek iyi değildi galiba. Adnan.
Buyurun efendim.
Şu
Küçük ağa kalbimizin.